Seçmenin e, hiç, hiç bakın e, seçmenin iradesine saygı maygı ben, benden bunları duyamazsınız. Ben size söylüyorum gayet net.
Neden?
E, neden olduğunu Almanlara sorun. bin dokuz yüz otuzlarda yaşayan Almanlara sorun.
Ne diyor?
Öyle her seçmenin her yere ben e, size söylüyorum ya, patlamayla oyumuz arttı diyen adama adamın peşinden gidip oy vermek felakete davetiye çıkarmaktır. Ben e, bu şartlarda e, ülkeyi bu hale getirmiş. İnsanlar gönül rahatlığıyla otobüse, metrobüse binemiyordu. Alışveriş merkezlerine giremiyordu. Ama medya nereye yönlendiriyordu halkı? Halk da onun peşinden sürü halinde gidiyordu. Ya Suruç'taki patlamayı, Ankara'dakini, insanlar lime lime olmuş ya. Bomba patlamış merkezinde başkentin. IŞİD mi yaptı, P K K mı yaptı? Biz oraya odaklandırıyorlar bizi. Şimdi benim evime hırsız girse, ya hırsızın adı Ali miydi, Veli miydi? Bunu mu düşünürüm ben kardeşim? Ben sorarım ya, güvenlik, site güvenliği varsa o neredeydi, ne yaptı? Kim kilidi kırdı? Kamera var mıydı, çalışmıyor mu? Sen bunlara bakarsın. Bunlardan sorumlu da AK Parti iktidarıydı.
Ama size diyecekler ki o zaman L D P Genel Başkanı Cem Toker milli iradeye saygısızca davranıyor.
Eh, ta, ta, desinler.
Tanımıyor milli iradeyi diyecekler.
Onlar milli iradeyi yedi Haziran'da ağızlarına aldılar mı? Erdoğan üç gün tam araziydi. Ne yapacağını şaşırmıştı. Ha? Demokrasiyi ağızlarına aldılar mı? Şimdiki konuşmalarına bakın. Erdoğan hemen bak yedi dakika sonra çıktı ortaya.
Gülen bir fotoğrafı yayınlandı. Yüzünün güldüğü bir fotoğraf.
Yayınlandı. Yayınlandı. Onlar aldı mı milli iradeyi? Ben demiyorum ki demokrasiden daha iyi bir rejim var. Ben ona asla demiyorum. Ama her seçmenin her kararına ben saygı duymak zorunda değilim. Yarın bir gün Liberal Demokrat Parti onların uyguladığı metotlarla, onların antidemokratik yöntemleriyle, kaos, hukuksuzluk, anayasa tanımazlık yöntemleriyle seçim kazanırsa onlar da beni yerden yere vursun, bana oy veren milli iradeye demediğini bırakmasın. Buyursunlar. Bu da benim fikrim.
Dün, dün e, Sözcü gazetesi bir manşet attı.
Tanımıyorum.
Manşette beyin fotoğrafı vardı. E, sandığa giderken bunu yanınıza almayı unutmayın dedi. Kıyametler koptu. Ne demek? AK Parti seçmenine akılsız mı diyorsun şeklinde Sözcü'ye yüklendiler. Siz ne düşünüyorsunuz o manşetle ilgili?
Ben e, ifade özgürlüğü diyorum. Gayet ne ben de söylüyorum. Ben de sağduyulu seçmene saygı duyarım. Bakın ben burada bir parti farklı ligde oynasak da bir parti başkanı olarak ben niye benim partime oy vermediniz diye seçmeni eleştirmiyorum.
Başka bir şey anlatıyorsunuz ama.
Ben baş, bambaşka bir şey anlatıyorum. Seçmene saygıyı kayıtsız şartsız böyle işte milli iradeye saygı may, milli irade, liberal demokratlarda milli irade diye bir şey yoktur. Milli irade beni seçti, ben istediğimi yaparım diye bir anlayış yoktur.
Çoğunluk oyu sen aldın, azınlığa saygı duyarak sen bu ülkeyi yöneteceksin. Sen bunu yapamıyorsan ben seni de eleştiririm, senin peşinden bu şekilde giden, olup biteni görmez. Ne demek ya, bir insanın ekmek teknesine polisle, hem de bir basın kuruluşuna, bir holdingle, ya şunu, yani bir bakkala böyle bir haksızlık yapılsa insanların isyan etmesi lazım. Bugün adamın iş yerine yarın sizin bizim evimize gelirler, girerler.
Bu
Böyle bir seçmeni de kim yarattı? Bunlardan önce Türkiye'yi yönetenler. Ve
duyarsız mı AK Parti seçmeni size göre?
e, tünel şeyine girmiş e, görüntüsü. Başka bir şey görmüyor. Yani adamlar işte diyorlar, cüzdanımdan çaldığını görsem oyum yine onun falan diyen bir seçmene benim saygı duymama imkan yok. Böyle bir anayasayı tanımıyorum diyen, bu C H P de yapsa, başkası da yapsa ben de onun seçmenine zerre kadar saygı duymam. Kanun tanımıyorum, hukuk tanımıyorum, anayasa tanımıyorum, patlamadan ben işte oylarım arttı falan filan. Bunlar bu şaibeli bir sonuç. Ee, seçmen yanlış yapmıştır. O kadar net.
Çok tepki toplayacaksınız bu sözlerinizle.
E, toplayıp T R T, bakın Bahçeli'ye şunu söyleyelim de anlasın lütfen. Anlayan partililer Sayın Genel Başkan'a anlatsınlar. T R T'yi kapatabilmek için iktidar olmanıza gerek yok.
Öyle mi?
Evet, yüzde altmışla mecliste kapatırdınız. Kanun gerekir T R T'yi kapatmak için. İktidar kapatamaz. İktidar yürütmedir. Biz size dedik ki buradan yedi Haziran'ın ertesi sabahı, ya anlaşabileceğiniz konularda bir araya gelin, şu meclisi çalıştırın dedik mi demedik mi?
Dediniz, evet.
Arşivlerde var bu. İktidar olursam onu yapar. İktidar yapamaz kardeşim. Yasama, meclis iktidarın sınırlarını kanunlarla çizer, belirler. İktidar onun dışına çıkamaz. Bunca yıllık siyasetçisin. Hala bunu söyleyebiliyorsun ya.
Yani siz geçen programda demiştiniz ki isteselerdi yüzde on barajını kaldırırlardı. Şimdi de diyorsunuz ki bu şikayet ettikleri T R T'yi de kapatabilirlerdi.
Kapatabilirler. Yüzde on barajını da kaldırabilirlerdi. Şikayet et, eğer samimi de olsalardı.
E o zaman inanmayalım mı bunların e, açıklamalarına yani?
Ha, kafayı kullanın kardeşim. İktidar bir yeri kapatabilmek için ben kapattım diyebilir mi?
Arkada bir kanun olması gerek.
Bir kanun olması lazım. Millet sana yüzde altmışı verdi, istediğin kanunu yap diye. Sen ona hayır, buna hayır, o öyle müthiş deha bir strateji çizdin, şimdi işte düştüğün hallere bak. Anlayan M H P'liler, genel başkanınıza bunu anlatın kardeşim. İktidar T R T'yi M R T'yi kapatamaz. Mecliste çıkan kanunla yaparsın her şeyi.
O güç de vardı diyorsunuz.
Vardı.
yüzde altmış çoğunluk.
Cumhurbaşkanının bütçesini istersen iki bin on altıda bir lira yaparsın. bir lira yaptım. Milli irade sensin ya mecliste.
Kanun, milletin vekili sensin.
O zaman
Milletin vergisinin hangi kuruma kaç para gideceğine vekili olarak milletin sen karar verirsin.
kedinin fareyle oynadığı gibi muhalefet AK Parti ile oynayabilecek gücü elde etmişti.
Tam tersi oluyor. Yüzde kırk, yüzde altmışın zayıf noktalarını gördü. Demin konuştuğumuz gibi birinin inadı, egosu, öbürünün böyle kontrolsüz bir hevesi, heyecanı.
Evet.
İkisini kullandı. Tak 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 sıyrıldı gitti.
Aradan sıyrıldı, tek başına iktidar oldu diyorsunuz.
Yalansa yalan deyin ya. Buraya getirin siyaset bilimcileri anlatsınlar size. Yürütme, yasama, yargı. Yürütmeyi yargı ve yasama kontrol eder, dizginler. Ben aklıma böyle esti. Ya bugün şu muhalif medyanın, kozanın başına gelenler gelmezdi. Sulh ceza hakimliklerini kaldırabilirdin.
Evet. Meclis çalışsaydı.
Yolsuzluk komisyonunu, meclis daha iki bin on dörtte Cumhurbaşkanlığına aday, ortak aday çıkaranlar meclis başkanlığı bir ortak aday çıkaramadılar. Oturup konuşmadılar. Bir parti devlet seçime sokmuş mu sokmuş. Resmi, yasal.
Evet.
Ha, teröre bulaştıysa yapsın, hukuk, adalet gereğini yapsın. Oturup konuşuyorsun, heyetlerini İmralı'ya gönderiyorsun, izin veriyorsun. Heyetlerini Kandil'e gönderiyorsun, izin veriyorsun. Ondan sonra adam baraj geçiyor. Tamam, adama diyorsun ki dağdan in, ovada siyaset yap. Meselelerin çözüm yeri meclistir. Adam tamam ya bölge halkını temsil ederek seçiliyor, geliyor. Hayatında elde etmediği, hayal edemediği bir siyasi zafere imza atmış. seksen milletvekiliyle gelmiş. Yasama, yürütme, yüksek yargı seçiminde söz sahibi olmuş mu? Olmuş.
Evet.
E bu adamla ne demek görüşmem ya? Otur de ki kardeş ben burada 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 seni hiç sevmiyorum. Senden şüphe duyuyorum.
Ama benim T R T'yi kapatmam lazım.
Ama gel bak burada ortak noktalarımız var.
Bana destek verdi.
Çünkü bu Türkiye'nin, Türk demokrasisinin ne kaldıysa onun sorunu, gel bunları çözelim. Bu fırsatı verdi millet eline. Geri tepti yani M H P, C H P.